Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Büyük bir aradan sonra. Abicim bir geri gidin ya. Sıkıntı olmaz ki. Oğlum. Daha taş. Oha. <laughs> Ya Allah belanı versin ya. Laptop çok yavaş girdi de. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun oynayalım dedik. Hep Mad City falan filanlardan oynuyorduk. Şu an işte Bed Wars. Bed Wars, evet. İşte bunu oynuyoruz. Mekanımı hazırladım. Her şeyim hazır. Roblox'um açık. Hesap kurulu. Yeni bir hesap tabii. Başka bir hesap değil. Büyük bir aradan sonra. Vallahi. Oh, ya. Bazı oyuncular çok hızlı saldırı yapıyor. Sıkıntı oluyor benim için ya. Hah, güzel. Bakalım adam nerede? Oo, yaşıyor. Kanlı canlı. Bazı serverlarda çok az oluyordu, ondan dedim ha. Burası birazcık zor iş. Ya Allah belanı versin ya. Öl artık kardeşim. Tamam, öldük, sıkıntı olmaz o gelene kadar. Bakayım. Ha, gelmeye denemedi bile. Adam gelecek şimdi, sıkıntı var. Bak dedim. Hain herif ya. Ana. Can topluyor. Basıl basıyorum ki. Ah. Atla artık, atla atlayayım. Ya anca bir sene atla abi. Öldük ya. Bir şey olmaz, öldü zaten arkadaşlar.
Benim için adam öldürmek. İşime geliyor zaten. Bakalım kayıtta mıyız? Evet. Korktum yani bir anda. Sıkıntı olmaz. Dedim bari laptopu annem yeniledi bir de. İşte laptop yenilendi. Birçok şey oldu ondan dolayı. Her türlü geç oğlum ya. Ya silah yapacağım bir şey yok. Ölmesem sandığa koyacaktım da. Bir şey deneyeceğim. Yok ya, olmuyor. Diamond acılmamışlar, güzel. İşime gelir. Eskiden kulaklık yoktu, şimdi var yani. Onu söyleyeyim. Sesim daha iyi gelirse. Onu bir açıklamasını yapayım. beş tane mouse. Ben mouse'u kaybettim, bir de orada sıkıntı var. Şimdi ne yapacak? Ya! Sen ne ara geldin abi ya? Hain herif, demir setli bir de set çekeceğim. Bir de altında var ya. Ah be. Yapacağım bir şey yoktu yani. Çok normal. Bir de bu da kostüm takmış hain herif. Kostüm takınca bir de ayrı bir güç veriyor arkadaşlar. Ben mesela iki vuruyorum, adam beş vuruyor. Öyle bir avantaj var. on da vuran bir şey var. Kostümü var galiba. Oyunda Brawl Pass'tan almış. Her türlü ölürdüm. Demir setliydi ya. Orada güzel kaçtım da adam her türlü yakalardı beni. Yol çekene kadar adam götüme gelmişti zaten. Orada sıkıntı var. Kost... Orada adamın bir de demir kılıcı vardı benim gibi. Yeşil takımda yok ki adam. Şuradan bakıyorum yani. Bazı zaman adam gelmeyebiliyor. Açılıyorum böyle. Salıyorum şu yatağı vallahi. Çok güzel oluyor. Yatakta bek eskiden çok yatağım burada bekliyordum ya. Savunmacıydım da şimdi farklı. Atakçı oynamaya çalışıyorum. Çünkü savunmacı olunca adamlar diamond set yirmi diamond neydi?
Onun ismi neydi? Emerald miydi? Neydi işte bilmiyorum. Yeşil bir şey, altın ismiydi. Unuttum. İşte o, ondan alıyorlar. yirmi tane biriktiriyorlar. Şunun bir üstü, bunun bir üst, birkaç seti var. Bunu o demirin bir üstü yirmi tane daha neydi ya? Emerald miydi? Bilmiyorum valla. İşte onu alıyor. Adam bildiğin gibi gidiyor. Bekle şuradan bakayım. Şu nerede istiyor? Zümrüt. Ha. Zümrüt istiyor. Zümrüt işte çok yirmi zümrüt de çok zor bulunuyor arkadaşlar. Ortası bir de kalabalık. Sıkıntı oluyor. Böyle elime bastığıma bakmıyor. Öyle bir el, el olması lazım ki çok hızlı basmam lazım. Şurayı kapatalım, ondan sonra ölüyorum. Kriz geçiriyorum. Ha, adama baktım da. Geliyor, geliyor, geliyor. Set çektim mi lan ben? Evet çektim. Ne alacaktım, ne alacaktım? Bir bekle bir şey var. Armor. Yok be armor. Al armor ya. Yapacağımız bir şey yok. Bir de bir şeyler özellik bastığımız zaman da şu köşede şöyle köşede şeyler çıkıyor. Adamlar görüyor bir de bizim ne bastığımızı. Orası bir de ayrı sıkıntı. Has. Kör, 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 körlük yaptım ya. Kör derseniz anlayışla karşılarım bu arada. Yetiyordu çünkü. Hmm. Ne yapacaktım? Yatağı kıracaktım. Yatak kırık. Şimdi açılmayı oynayacağız. Kırmızı mavi. Kırmızı kırmızı mavi mavi. Ben bir şey yapmadım abi abi. Adamla aynı güçteyiz. Gördüğünü. Oo, şimdi çok fark var aramızda. Bir de kostüm olsa adamda. Ama ben de armor aldım, şeyi bastım yani. Kardeşim buraya yüz tane bir şey, yüz tane blok basmalısın bak, o kadar diyorum. Görünmüyor mu? Sıkıntı şimdi.
Tamam, bu üstlerde birazcık korunuruz. Bir de oyunda ok da var. Şimdi sıkıntı orada. Ben ondan da korkuyorum. Adam da var. Nerede olduğunu bilmiyorum. Göremiyorum şu anda. Aha gördüm. Arkanda. Ha, ne oldu la? Oo, on hasar yedi. Güzel. Ya. Blok da git bitti bildiğin. Alt yiyeceğiz. Aynen kardeşim. Aras kargo. Bismillah. Hop. Kör. Arkamdan gelme, gelme. Arkamdan gelme. Aa kör. Aa, ne oldu lan yellow? Öyle yazsın bırakır. Bir sürü adam var arkamda da. Aa. Gelmiyorsun inşallah. Oh, korktum bir anda. Hain herifler. Şu aralıklardan hiç sevmiyorum. Düşeceğim diye korkuyorum. Bak beni de kırdılar. Bir şeyler, özellikler basmalıyım da. Bakın. Güzel güzel yeni sete geçmek için de bassam mı? Bak yirmi zümrütlük kılıçlar var. Bayağı güçlü şeyler var. Ben ne yapacaktım? üç şey. Şu anda bir şey almayalım. Elim o kadar şey ki. Elinizi bir de oynatıyorsunuz. Sıkıntı oluyor. Düşecek gibi oluyorsun. Purple yine de keselim bakalım. Bir de şeyimi güçlendirmiyorum. Adamlar kesiyor bir de ben yani çıkmadan yola. Bir sürü blok aldım ama işime yarıyor ama. Şimdi ne halt yiyeceğiz? Kaçacağız. Aa, ana. Bay bay kardeşim. Oha, sekiz on tane şeyimiz var. Bunu basmazsak o adam bizi vallahi pişmiş tavuk gibi yer vallahi kıtır kıtır.
Olmuş. Şu anda korkudan o kadar... Ah! Kalp krizi mi geçireceksin? Her yerim bir yerime karıştı. Yemin billah karıştı arkadaşlar. O arkamdaki o olmasın. O olmasın, bakayım midden falan bakıyorlar mı zannediyor. Aha gördüm. Ananı babanı. Kardeşim sen gelme, ben gideyim. Bir de buralarda sıkıntı ha. Bilerek blok koyuyorum adam. Aa, son anda yiyordum. Ama sus sıkıntı. Atma artık. Okuna da sana da. Nerede bu? Abi bekle. Aa, ben ne yapıyorum oğlum, adama niye bakıyorum? E ne oldu? Ah. Ben illaki bununla kapışmam lazım. Bir, bir taktik belirlemem lazım şimdi. Ah oğlum, ok da iyi vuruyor şimdi. Hop. Ne oldu lan? Öyle bir şey vardı Enes Batur'un son e, ikinci filminde. Ne oldu lan diye adamın bacağını tutuyordu. Çok güldüm o ana. Aa. Adamla öyle bir fight atıyor. Hop. Aa. Adam okla her türlü vurup keserdi. Adam üstüme şey at atlayacaktı ya. O kurtulurdu, şeyi varmış gördüm. Ender Pearl'ı. Her türlü kurtulurdu ölmesem bile. Cans. Bir de, mide de hiç açılmıyorum ya. Sıkıntı oluyor birazcık. Bu son turumuz olsun mu be arkadaşlar? Ha. Şimdi. Bakalım. Allah şükür. Bir şeyler Battle Pass. İşte şurada kostümler var sana bak. Bu kostümler hep güç veriyor. Sıkıntı benim için. Hı. Of çok güzel lan. Oha. Kardeşim. Bak size dediğim kurabiye bu adam.
Aa, Skyblock'lu da orada. Son turumuzu da birazcık güzel oynayalım. Akılsız herif ya. Adam yüz seksen bir el atmış. Ay, kalp krizi geçireceğim ya. Ay. Bu oyunun ilk çıktığı tarihte oynamıştım. Bir tane kostüm var bir sürü. Hepsinin özelliklerini biliyorum bazılarının. Birisinin işte topu vardır da şeyi vardır da. Aa, ilk defa. Yok. Bininci defa. Ha, şunu kırmam lazım. Skyblock blok şeyi bilenler var. Aklıma çok Brand geldi. LOL, League of Legends bilenler varsa Brand var. İşte orada kalkanı var. Onun üstü, üstü vardı da onu da kırmışlar ya. Ne işe yarıyor? Bas, hiç basasım yok. Bismillah. He, kalkan Allah. Şey olsaydı keşke gerçek şeydeki Minecraft gibi şu elimize koyup da sağ tıklı onun şey yapıp da böyle şey diyecektim, neydi? Sağ tıkla değil dokunduğumuz an kalkan açacaktı. Vurma tuşuna basınca da şeyle sıkacaktık. Öyle çok güzel olurdu. Bak burada mide açılacaksınız. Taktik. Çok güzel silahlar veriyor bir de oyun. Ben bütün blokları kırayım. Ana. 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 Gitmişken de zümrüt de alın bari. İki bir zümrüt ne yapabilirim ki? Bekle şurada bir tane atacağım. Yallah. Ya hak. Ya. X de patlıyor değil mi? Ay. Bir tane. Ups. Pardon. Pardon. Hep de kalkanı elime geliyor ha. Öldüğünüz zaman gidiyor bunlar bir de ya. Çok kötü ya. Bu oyunun gelişeceğine inanıyorum ben ya. O, o gördüğüm az önceki bizim adam değildir. Fortnite mı? Abiciğim beni bir salın.
Oh, onlar blok için gelmişti o elimdeki. Şu, bu bir de şey. Aklımdaki değil mi? Aklımdaki. Büyümedim inşallah. Oğlum ben gitgide zümrüt alıyorum. Güçleniyorum. Şurada gördüm. Alacaksınız buradaki bütün blokları arkadaşlar. Ee, abi beni bir sal ya. Var şunda ya. Size taktik vereyim mi bak? Bu oyunun taktiği çok basit. Hayır bir dur dur. Ben ne ben bu oyunu kazandırırdım da şimdi kazandırmam dermiş. Kalabalık moda girince tam kişi oluyor ama şey bir kişiliğe girince az kişi oluyor. Çok hiçbir şey anlamıyorum ya. İnşallah düzeltirler. otuz iki blok. Bir tane. Çok az bloğum kaldı. otuz bir bloğum kaldı ya. Oğlum o ağaç yılbaşı mı ağacı lan? Amerika'daki gelenekler gibi. Yılbaşında hediyeler çıkır ya, onun gibi. Kardeşim ee, Noel Baba yanlış eve hediye getirmiş. Onu almaya geliyorum. Ne geldi? Üf. Hani dişini çıkar da para verirler ya. Anne. Oha. Kardeşim siz hediye doğuruyorsunuz galiba. Üf. Bu ağaç ganimeti var. Kardeşim bana bir zümrüt ver. Güzel. Bu da bir şeydir. Farkında değiller de ben onların ganimetlerini çalıyorum. <laughs> Güzel bir şey. Ya abicim. Biz şimdi buradan nasıl kaçacağız? Yani boş çıkmış. Oh selam. Ya bu ne bu ne bu ne bu ne? Bakın çok güzel bir silah. Oo. Bu ne? Alacaksın mı? Alacaksın. Oğlum bu ne lan? Göremiyorum bir de önümü. Bir de bunun zamanı var ya.
Aldım. Aha iki. Bu ne? Bu ne potu? Ya birazcık hızlan hızlan. Korkuyorum bir de ki düşeceğim. Ah. Allahu Ekber. Hayır. Arkadaşlar sadece bu potu içinde büyüyorsunuz bak. Büyüyorsunuz bu kadar. Aa. Aya. Bir çöp attı. Aa. Ya gökteydim de. Hain herif. Hain herif. Seni bir daha geldiğini görmeyeyim ha. Ensini kırdım. İnşallah. Oo! Lan drop düşüyor. P U B G mi oynuyoruz ha? P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar başlığı değiştirdim. P U B G oynuyoruz. Hani. Ya ben var ya elime tüküreyim ya. Pardon. Çok güzel bir şey söyleyeyim mi? Yarın beden sınavım var ve çalışmıyorum. Yarından sonraki gün sosyal sınavım var. Çalışmıyorum. Mantıklı benim için. Dermişim oğlum. Çalışın ha. Ondan sonra ondan sonra dışarıdaki liseler gibi dilenmeyin valla. Dilenmiyorlar da onlar. Adamlar diyor ki özel okul veriyor. Oğlum o öyle diyeceğini çalışsaydın. Çalış çalış çalış. Oku bilgi internet kafede gidip oyun oynadığından bana ne? Ya gelme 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 bak. Aha gitar çıktı bak, en sevdiğim bak. Ölmemem lazım. Ölürsün inşallah, ölürsün inşallah, ölürsün inşallah. Ben öldüm. Bari bir kere çalayım. Ya Allah belanı versin. Allah senin cezanı versin. İnşallah gitar, inşallah gitar, inşallah gitar, inşallah. Bu da, bu daha iyi valla. Ben Thanos. Ben neydi onun ismi lan? Hayır. Gö, o adam doğmuştur inşallah. Aa, falan. O adam ölmüş. Lan öldürdüm mü lan o adam? Katil oldum arkadaşlar. Polise söylemeyin. Oyunda. Hehe. Roblox polisi Mahkum iki isim Ali Ali mi neydi? Mahmut. Allah ekber eşhedü ele zombi bismillah. Allah belanı gelsin. Ölecektim. <laughs> Ya. Abi sen de niye bekliyorsun beni ya?
Evet. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Bir bakalım. Bir de bakabilsem. Bir de bakabilsem. Ee, sene iki bin yirmi iki arkadaşlar, daha yeni girdik. Oyun lobiye. Evet. Çok güzel. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun bu kadar. Yapacağım bir şey yoktu. Kötü oynadı. Kötü oynadıysam özür dilerim. Sizi çok seviyorum. Video çekmeyi bıraktım çünkü okullar kapandı, laptop sıkıntılar çıktı. Abone ol, e, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Atarsanız yeni bölümler gelecek. Başka oyunlar bulduğum zaman onları da çekeceğim. Hepinize hoşça kalın.